Şimdi iç siyasete bakalım. İç siyasette muhalefet, muhalefetteki ittifak trafiği ve bununla ilgili eleştiriler, masa tartışması.
Bizler bütün hakaretlere rağmen bir araya geldik. Bizi bir araya getiren vatan sevgisi.
Bu kara kalem çizilmiş bir şey. Yuvarlak masa etrafında toplanmanın manası iyi anlaşılmıştır. Dikdörtgen olsaydı dört ayağı olurdu. Kare olsaydı dört ayağı olurdu. Yuvarlak masa olunca ayak bir. O da gizli ayak. Yani HDP.
Muhalefet liderlerinin buluşmasına dair bugüne kadarki en dikkat çekici yorum MHP liderinden geldi. Geometrik terimlerle masanın ayak sayısı üzerinden o buluşmayı eleştirdi. 6 lider için altılı ganyan ifadesiyle.
Şurada altılı ganyan, ortada HDP, yanında Avrupa Konseyi, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği. Biz Cumhur İttifakıyız. Bizim masamız yuvarlak değil, köşelidir.
Panik içindeler biliyorum. Korkuyorlar biliyorum. Güzellikten korkulmaz arkadaşlar. Demokrasiden korkulmaz.
12 Şubat'ta Ahlatlıbel'de yapılan 5,5 saatlik zirvede 6 muhalefet partisi lideri güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş süreci başta olmak üzere Türkiye'yi ilgilendiren her konuda ortak hareket etme konusunda mutabık kaldıklarını açıkladı.
Türkiye'nin bir felakete sürüklendiğini 6 partinin genel başkanı da görüyor.
Avrupa Konseyi'nin ve Avrupa Birliği'nin normlarına bağlı kalacaklarmış. Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Bu nasıl bir köksüzlüktür? Bu nasıl bir gayrimilliliktir?
Güçlendirilmiş parlamenter sistemle demokrasi inşa edeceğiz. Bozulan bütün çarkları düzelteceğiz. Devlette liyakati getireceğiz. Ekonomiyi ayağa kaldıracağız. Yani bir adil düzeni getireceğiz.
HDP olmadan demokrasiyi konuşmak çözüm değildir ve HDP'nin içinde olmadığı bir gelecek arayışı yeni bir gelecek sunmaz, sunamaz.
Zillet İttifakı, bölücülük ittifakıdır, PKK ittifakıdır, FETÖ ittifakıdır. Türkiye düşmanlarının ve HDP'nin gözetimi ve denetimi altındadır.
HDP, muhalefetin güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinde kendilerini yok sayamayacağını söylüyor. Bahçeli ise yuvarlak masanın ayağı HDP, gizli ittifak ortağı diyor.
Herkesin kendini eşit ve özgür vatandaş gördüğü demokratik bir Türkiye'yi kurmak istiyorlarmış. Gelsinler de bunu külahıma anlatsınlar.
28 Şubat günü saat 13.30'da 6 lider buluşacağız. Güçlendirilmiş parlamenter sistemle demokrasi inşa edeceğiz.
Altı liderin bir sonraki buluşmasının tarihi biliniyordu. CHP lideri saatte verdi. 28 Şubat saat 13.30'da güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş metni kamuoyuna açıklanacak.
Bu arada Ankara bürosundaki arkadaşlarımız baktılar. Söz konusu masanın dört ayağı varmış. Ne ifade ediyor? Onu ayrıca konuşmak lazım. Bakalım belki siyasete, iç siyasete konu olur.